Yes, uh, you know, in our situation, every game is very important.
Açıkçası bize göre sadece bu maç değil, bütün maçlar çok çok önemli.
We had the national break in the last days, and uh, today the, the last player who arrived in this night uh, was uh, Ntcham. Yeah, so we are tomorrow we are with the whole squad.
Ee, birkaç gün önce biliyorsunuz milli maç arası vardı ve sona erdi. Ee, bütün oyuncularımız geldi. Ntcham da dün gece şey yaptı, buraya vardı. Şimdi de yarın bütün takımımızla birlikte antrenmanlara başlayacağız.
And we know Beşiktaş is a very big club
Beşiktaş'ın çok büyük bir kulüp olduğunu biliyoruz.
with uh, many players uh, with individual quality.
Bireysel anlamda çok kaliteli oyunculara sahip olduklarını da biliyoruz.
And we know they changed the coach eh, after or before last game.
Son maçtan önce bir hoca değişikliğine gittiklerini biliyoruz.
So we don't know exactly what we expect uh, when they play against us.
Açıkçası bize karşı nasıl bir kadro ile çıkacaklarını tam olarak bilemiyoruz bu sebepten ötürü.
I'm a coach who's only looking at the next game.
Ben bir hoca olarak yapım gereği sadece bir sonraki maça odaklanan bir hocayım.
Uh, uh, uh. We performed really good when we have the home games in the uh, last um, weeks.
Önceki karşılaşmalarda, önceki haftalarda oynamış olduğumuz, evimizde oynamış olduğumuz maçlarda çok iyi performans gösterdik.
And we try to play with full power, with full energy. I hope uh, with a full stadium against Beşiktaş.
Ve Beşiktaş'a karşı da umarım bütün stat tıklım tıklım olur ve tüm bütün enerjimizle, bütün istek ve arzumuzla onlara karşı oynayacağız.
Uh, and we try to uh, be successful in this game.
Ve bu maçtan da galibiyet alıp başarılı bir sonuç almak istiyoruz.
And I don't look forward to the next games because uh, I'm only concentrating on this game.
Ve bir sonraki maçları düşünmek değil, sadece önümüzdeki Beşiktaş maçına odaklanmış durumdayım.
We always go for three points, always.
Ha, hangi maçı oynarsak oynayalım her zaman üç puan için oynarız.
Huh? But sometimes it depends uh, which opponent is on the other side, which high uh, we attack.
Tabii ki de önde basmak mı yoksa belli bir bölgede beklemek mi, o konuyla alakalı rakibin kim olduğuna bakıp ona göre pozisyon alıyoruz.
And if um, Beşiktaş has some problems with the injured players, uh, you can believe and you can be sure uh, that they have enough quality in the whole squad, uh, that they have all always a really good team on the pitch.
Tabii ki de Beşiktaş'ın belir, belirli sakatlıkları olabilir, sakatlıkları bulunan oyuncuları, oyuncuları olabilir ama tabii ki de onların geniş bir kadro yapısı var ve o sakatlık problemi sebebiyle oynayamayacak olan oyuncuların yerlerini doldurabilecek e, iyi oyunculardan e, oluşan bir kadroları var.
The formation is not the problem when you not score in the in, in the last action.
Eğer üçüncü bölgede gol atma, son safhada gol atma soru, e, konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu formasyonla ilgili bir şey değildir.
Yeah. Yeah. We are all go, uh, convinced that, that this, that we are on the right way.
Hepimiz doğru yolda olduğumuza inanıyoruz.
And we have to do the last steps in, in, in the games. Yeah? When I think about Pendik or the, the other games, we had so many chances to score. Yeah, we have to work on it. Yes, continue, continue, and then we are scoring in the future.
Gerek Pendik maçı olsun, gerek ondan önce oynamış olduğumuz, olduğumuz maçlar olsun çok fazla gol pozisyonuna girdik ve bizim bunlara odaklanıp bunlara doğru bir şekilde odaklanır ve ona göre çalışırsak kesinlikle istediğimiz sonuçları elde edeceğiz. O sorunu da çözmüş olacağız.
I can see, uh, I can, I can say very, very honest uh, that I'm, I was really surprised when I get this card.
Dürüst olmam gerekirse ben de bu kırmızı kartı gördüğümde çok çok şaşırmıştım.
Yeah. Because I only asked the, the, the referee one question and, and, and was kind and it was uh, nothing happened in this moment.
Ben de hakeme sadece bir soru sordum ve çok kibarca sordum.
But I have to accept, uh, I have to accept uh, the, the, the situation, yes.
Ve bu sebepten dolayı da kırmızı kart görmüştüm ama bu durumu kabul etmem gerekiyor sonuç olarak.
But I can say I have no experience with this kind of coaching, yeah, because it never happened before.
Buna benzer bir şeyi hayatımda, önceki kariyerimde kesinlikle yaşamamıştım.
Yeah. And I am coach uh, twenty-five years, uh, since twenty-five years. Yeah.
yirmi beş yaşımdan beri de hocalık yapıyorum.
Uh, and I had, had have not this experience to coach from the tribune.
Ve tribünden hocalık yapmak gibi bir tecrübem de olmamıştı açıkçası.
Yeah. <laughs> but but uh, I have a good uh, team with assistants. Uh, they do it in a, in a, in a, in a good way. I'm, I'm sure uh, we, we speak about everything before the game starts, and then I have my assistants on the on the bench.
İyi bir takımım var, iyi hoca, iyi bir hoca grubum var. Tabii ki de maçlardan önce biz bütün detaylar hakkında konuşuyoruz. Detaylı bir şekilde konuşuyoruz her şeyi ve onların da sahadan takımı iyi bir şekilde yönlendireceğinden eminim.
Okay. Thank you. Teşekkürler.